Evet.
Yemek yemeye çıkıyorlar herhalde, değil mi?
Yine bir vlog, yine bir yurt dışı gezisi.
Vlog.
Bu sefer kimleyiz? Ayşe.
Bir daha başlat şimdi, ben de bir şeyler söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz?
Şarm El Şeyh'e gidiyoruz.
Aa, anı.
Sen söyle.
Bugün Şarm El Sheikh'e gidiyoruz ama çok tombik çekiyorsun beni. Böyle güzel. Tamam. Şimdi oradayız. Dur.
Belki bir şeyler çekerim.
Görüşürüz canım. Meclis zorunluymuş.
Saatine.
Aa evet. Çok beğendim bunu. Güvenlikten bir sonraki kapıda yolda sizi bekleyeceğiz.
Şimdi kapımıza geldik.
Senin kameran çok güzel ana.
Gerçekten mi?
Hiç kötü değil bence. Benimki de aynı.
Teşekkür ederim. Sadece ne biliyor musun?
Hı.
Sen de yan tuttuğunda 0,5 falan vardı, uzaklaşıyor.
Biraz uzaklaşıyor. Sen de çok yakın şu an.
Ben de hala yakın yani daha.
Ama olsun, bu güzelliğimizi yakından görsünler canım.
Bu arada hastayım ve sesim kısık. Umarım.
Şu annemin ciddiyetini çek. Kendi crush'çı o kadın. <laughs> Kendi crush oynamıyor mu? <laughs>
<laughs>
Sarktı biraz. Alkış.
Çok güzel.
Şu an.
Işık da hiç yok ki.
Evet. Para almıyorlar ha buradan.
İşte belli bir saati geçince.
Ay çok güzel.
Ama tam çekmelik burası.
Evet, otelimize geldik. Şimdi hızlandırılmış bir otel turu yapacağım. Burası banyo. Otelden çıktıktan sonra ve otelin ismini yayınlamayı düşünüyorum. Beğenilerimize göre. Beğenmezsek objektif olup bunu size iletirim. Ne dedin canım? Seni çekmiyorum hayatım. Ama manzarayı açabilirsin.
3 tane havuz var.
Bir şey diyeceğim. Otel güzel.
Evet, bayağı iyi.
Güzelmiş. Havalı. Böyle bir otelimiz var. Bize yemek getirdiler.
Bezelye gibi bir şey.
Bakalım. Cips var. Bezelye çorbası.
Domates salatalık.
Tamam. Okey. Nice. Saat şu an 4 mü? Saat şu an 4.
4.30.
4.30. Bizi bu arada hep İtalyan sanıyorlar, anlamadık.
Evet, biz İtalyan'a benzetildik genel olarak arkadaşlar.
Belki telaffuzumuzdan, belki tipimizden, bilmiyorum. Bize yemek getirdiler. Birazdan yemeği de çekerim.
Hiç Türk olduğumuzu hiç kimse düşünmedi.
Evet, Türk olduğumuzu düşünmüyorlar, anlamadık.
İngilizcemle gurur duyuyorum. Sen de duymalısın bence. Şunu sıkım.
Yes sir.
Bence bu kesinlikle İngilizceden.
Olabilir.
Türkler konuşamıyor ki.
Şimdi böyle tavuklu bir şey getirmişler. Cipsimiz var.
Salatalığımız var.
Salatalığımız, domatesimiz.
Domatesimiz var.
Yiyip yatıp 2 saat sonra geri kalkacağız. Bir de çorbamız var. Çorba da güzel. Onu da yiyeyim hemen. Sebze çorbası.
Gayet güzel.
Süper. Aldım.
Şu.
Gayet okey. Günaydın. Hava sandığımızdan daha soğuk. Bedevi gibi giyindik. Ve şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Oh. Kıps. <laughs> Ya bu güzellikler nedir?
Bu da.
Bu güzellikler nedir?
Koyayım mı çantaya? Ne?
Ağzıma koyayım.
Benim de aynı.
Hadi hadi. Tamam.
Karttan 40 Mutlu musun ya? Çok. Büyük bir yanımızdan mı?
Rana diyor musun? Annem yoğuran.
Gerçekten vlog sardı.
Arkadaşlar az önce kuskus gördüm burada ve tavuk var.
Al annem sen. Kuskus mu? Nerede? Hemen bakalım. Bakalım. Burada mı?
Salatası falan var mı? Hayır.
Hayır. Bilmiyorum ki.
Bu tarafa gel.
Bir numara beni arıyor şu an. Sizi de arıyor mu? Beni de 77 77 arıyor.
Açmayın açmayın. Beni de arıyor.
Bu ne? Püre. Patates püresi. Chicken sausage. Burada yumurta var. Ay. Evet, tabaklarımız şu an bu şekilde. Ayşe'nin tabağı.
Ayşe'nin tabağı.
Aa, ablamın tabağı.
<laughs> Bizim küçük ablam.
<laughs> Ama tatları çok da beğenemedik ya.
Şu güzel. Ama bak istersen bak bende var.
Ne o?
Hı. Senlik bir şey değil o yediğin.
Eğer yemekler böyleyse.
<laughs> Harbiden hafif bir tadım kaçtı.
Bunda kıtır kıtır şey tadı almıyor musun? Taş gibi kıt kıt kıt.
Nerede?
Bunda.
Yemedim. Bakayım hemen.
Sanki kum yiyormuşum gibi.
Hı. Ama yine de kabak.
Evet.
Güzel güzel. Bayağı iyi bir şey. Acılı ekmek gibi.
O zaman.
Sen karışık evet.
Oh, annem, ablam, bacım.
Sıcacık değil. Ben bir 56'ya mı 5-600'e mi?
Ay, umarım telefonumla yansıyor.
Çıkalım, çekilelim o.
Evet, kameraya gülümse.
Kız neşesi. Çekeyim bak.
Evet, size bugünkü planlarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Markete geldik.
Bakalım.
Markette de çekmek çok zor oluyor.
Ha, bu Egyptian lira işte.
Yellow label, Egyptian liras. Aa, sos, sos, sos.
50 lira.
Dur, sos var.
Ha, ucuz bu arada. Bize göre bayağı. Evet, bayağı ucuz.
Gerçekten mi? 12 lira. Aslında aynı şey.
12 liradan da aşağı bu.
Onlar aynı ama sosları falan.
Rana.
Aynen öyle.
Ha.
Aha, 12 liradan da aşağı alıyor. %25 daha iyi.
Okey.
Zahter var mı?
Var.
Chia bak chia.
Zaten daha normal bir yerden alırız.
Spice mix. Aynıdır ki buradaki.
Ay, ne aklımızda bulunsun burası.
Yok, belki daha doğal bir yerden buluruz diyorum.
Cake var bak ona.
Aa, farklı cipsler.
Nice cake. Biz akşam onu deneriz.
Deneriz.
Aa, bunu deneriz. Bak 12, 10 lira mı ne? Şeyin krem brülesi.
Aa, denelim.
Hep.
Şup diye çekmeli. Ondan deneyebiliriz, evet. Ay, yine kötü kötü bakışlar. Kamera tuttuğum için. Her zamanki gibi. Evet, marketten çıktık. Şimdi bugün size ne yapacağımızı söyleyeceğim artık. Bir bedevi turuna katılacağız. ATV'ye bineceğiz. O yüzden böyle giyindik. Sonra deveye bineceğiz ve şık bir akşam yemeği yiyecekmişiz. Bu şekilde. Bu arada bugün günlerden Şubat'ın 10'u. Hava 20 derece gibi bir şey. Güneşli olan kısımlar çok sıcak. Güneşi çok yakıyor. Fakat güneşin gelmediği gölge olan kısımlarda çok fazla esinti var şu an gördüğünüz gibi ve soğuk.
Ver telefonu. Telefonu nerede?
Yay.
Valla nasıl seçeriz? Hepsini şeyle atmak.
Kaçtı?
13.35 demişlerdi. Şimdi 13 yapıyor.
Okay.
Çok. Hayır, thank you so much. Thank you for your helping.
Okay, thank you.
Hangi plajı tavsiye edersiniz burada dedi.
Ha?
O da dondurmacıdan sonra var. Gazalayla dondurmacının arasında.
Ama public dedi. Oradaki public dedi.
Public dedi.
Biz de dedik ki biz onu gördük.
Evet.
Bizim sorduğumuz yer mi diyor?
Evet.
Evet.
Bak buralardan girebiliyoruz aslında.
Burası Karma iyi ki gelmişiz ben.
Ha, şu beni şurada çeksene.
Çekeyim ver.
Onu da ver.
ATV sürmeye geldik. Şimdi hicap mı deniyor buna?
Hayır. Scarf ya normal.
Scarf'ımız takılacak.
Güzel olduğu için hepimize çok yakıştı. Bir de şu etrafta.
Çok güzel.
Ben duymadım.
Yeah.
Duydun?
Vay.
Çok iyi.
Safari'den şimdi çıktık. Çok güzeldi ama şu an yüzümüz, gözümüz, her yerimiz toz toprak içinde. Burnumu siliyorum hasta olmam için ve burnumdan kum çıkıyor. O derece ama çok güzeldi, bayağı iyiydi. Şimdi ne yapmaya gidiyoruz?
Deveye bineceğiz hayatım.
Neye?
Deveye.
Şimdi deveye binmeye gidiyoruz.
Yeah, but I mean like.
Sevimli surat. Çok tatlı burada köpek. Değil mi? Ne kadar iyi. Biraz kalın diyor. Sadece elini açıyor.
Bak saat 5 artık. 5'te. Varşa'da 5 olayı yani. O rimel çeken kız var ya.
Güzel kokuyor ama.
Ele hoş.
Headache and for migraine. For headache and for migraine. Semi Allah.
Şu an sen de yamuk tutuyorsun. Heh.
عايز قلم.
Aa, gel öküzü boş ver.
And the third herbal medical, it is flower.
O bir öküz, boş ver.
We call it hibiscus. Hibiscus flower. It's will grow it. يا معلم يا معلم مش الشرح بس هذا.
Ha, bu ayağımı yiyecek ama.
ماشي.
<laughs> Gel yat, tamam yat.
We call it hibiscus flower.
Okey.
That's very sweet. We take the seeds, we mix with black tea. It will come anti-stress tea.
Şimdi barbekü yemeye geldik. Ama burası çok soğuk. Gerçekten çok üşüyoruz. Temiz eşyalarımızı aldık.
Ana şu yastığı da alsana oradan.
Oraya yastığı nereye koyacağım ki?
Ya harbiden ne yapacağım? Üstünü mü örteceğim?
Senin arkana
Daha ne yapacağım?
Daha yapacak bir şey yok.
Ha sen?
Çölün ortasında, çöl soğuğunun içerisinde yemeğimizi bekliyoruz.
Ben iyiyim. Ben kendime
Umarım güzeldir en azından.
almış yastıkları bak.
Çünkü hem hastalık hem de üstüne bu soğuk çok fazla. Keşke sandalet giymeseydim.
Onu bir mango ona arkadaşa
Nargile yolda.
Böyle ATV turu vesaire yapacaksanız aklınızda bulunsun.
gönderin, alevli bir mango.
Yanınıza eşya getirin, yani mont, kaban gibi bir şey getirin.
Anam yok.
Çünkü koyacak bir yeriniz oluyor. Yani nereye koyabilirim, sıkıştırırım diye düşünmenize gerek yok. Bu şekilde. Keşke kameram güzel olsaydı da bu yıldızları falan size gösterebilseydim.
Guys, did you see the moon? Yes. Planet Jupiter?
Ama yapamadım.
Sun every 88 days. Venus, Venere, the second planet of the sun.
Very visible, yes.
Yes, Venus. Revolves around the sun every 225 days. Number 3, Earth.
Öncelikle tabaklarımızı gösteriyorum.
Ha, ben yemem.
Çok güzel gözüküyor.
Biraz daha.
Şimdi tadım testi yapalım. Seni nereye koyalım?
Ben beğendim. Ana videoyu çekiyor biraz alıyor.
Ayşe beğenmiş.
Pilavı çok beğendim.
Ben de bakacağım şimdi.
En azından buraya geldiğimizde yediğimiz en iyi yemekler.
Safranlı pilav çok güzel.
Köri köri.
Körili mi?
Aha.
Sanki safran vardı.
Hı hı.
Değil mi?
O da var.
Köri de geliyor ama.
Rengi değişmiş. O da var bence.
Aynen. Et ne eti?
Tavuk.
Tavuk mu?
Hı. Tavukla kebap.
Bu da çok güzel.
En azından bizim yemeklerimize daha yakın.
Aynen.
Ay en azından bir daha.
Güzel yemekler var ama. Çekeyim. Çekeyim.
Şu balığı deneyelim.
Balık mı o?
Ben alıyorum ortaya.
Al al. Başka ne var? Annem sen de salata mı alıyorsun?
Al şu turşudan alayım canım.
Tamam, tatlılar. Ben de tatlı alayım o zaman.
Bizim dönerler güzel.
Şimdi tekrardan tabaklarımız. Tadım. Bir kez de buraya koyacağım seni.
Döneri güzel bu arada.
Ama bunlar bir ağır baharat kullanıyor. Etin bütün tadını alıyor.
Tavukta yok. Tavukta yok.
Tavukta yok. Ayşe.
Ha?
Pancar turşusu.
Bunlar
Döner güzel. Ete de bakalım. Evet, bir baharat var ama.
Ağır bir baharatları var bunların.
Ağır bir baharat var.
Etin tadı madı kalmıyor.
Aynen öyle. Neyse, bu salatada yok o şey.
Ayşe, şundan alabilirsiniz Rana. Limonladım daha güzel olur.
Ben de koydum, ben de koydum.
Limonladık ya daha iyi olur şimdi.
Limon getireyim mi?